Şimdi terlemenin asıl mekanizması sıcaklık. Vücutta içeride soba yanıyor. Sürekli olarak enerjiyi üretiyor. O ürettiği enerji de bir şekilde dışarıya atılmak zorunda. Bunu deriden ısı iletimiyle ya da bizim gözümüzle görmediğimiz kızılötesi ışımayla ya da buharlaşmayla, muhteşem bir mekanizma. Sıcak bir ortam düşünün. Sıcak bir ortamda hamamdasınız. Hamamın sıcaklığı kırk iki derece, vücut otuz yedi derecede kalmak zorunda. Normalde ısı sıcaktan soğuğa doğru akar. E o zaman hamamdan bize gelmesi lazımken vücuttan dışarıya ısıyı atmak için doğanın tüm yapılarına ters buharlaşmayla atıyor. Bir gram su vücuttan beş yüz kırk yedi kalori atıyor. Bir gramı. Bu buharlaşmayla atarken vücudu da tabii beraberinde sıcakta ya da soğukta bir şekilde vücudu biraz serinletiyor, soğutuyor. İçeride otuz yedi derece sıcaklık sabit kalabiliyor.
Bir klimatizasyon e, durumu mu terleme vücutta?
Bir çeşit, bir çeşit. Evet, evet.
Aynı ısıda tutmak için.
Aynı, aynı sıcaklıkta devamlı kalmak zorundayız. Ama ikinci bir mekanizma var, hep göz ardı edilen. Ee, ellerimiz biraz hafif nemli olmalı. Belki biraz ayak, hatta koltuk altı da. Neden? Çünkü tutuculuğu arttırmak için. Bir kağıt tuttuğunuzu varsayın. Kağıdı elinizle yakalamak istiyorsunuz. Eliniz çok kuru ya da pudralıysa tutamazsınız, kayar elinden. Ne yaparsınız? Hemen ıslatırsınız.
Kitabın sayfasını çevirirken
Aynen.
Islatırken.
Islatıverirsiniz. Ya da inşaat işçisi küreye yapışacak der ellerini. Niye ıslatıyor? Islatıyor ki yakalayabilsin diye. Şimdi normalde bu yakalama fonksiyonu canlılar için düşmanını, rakibini ya da avını yakalamak için kullanmaya odaklanmış, stresle beraber ortaya çıkan bir şey. Bazı insanlarda bu stres bazen öyle bir fazla oluyor ki ya da mekanizmada ufacık bir hatadan kaynaklanan bir şey, bu ıslanma biraz fazla oluyor. Normalde stres beyinde başlar. Beyinden sinyal gelir, ter bezine kadar ulaşır. Ter bezine ulaştığı anda ter bezi dışarıya tuzu atar. Sodyum klor. Tuzu atar. Tuz suyu emer. Emilen su kanalda birikir. Kanalda biriken su yüzeye çıkar, deriyi nemlendirir. Bu buharlaşmanın yanı sıra ikincil bir fonksiyon. Bu buharlaşmayla beraber hem rahatlıyoruz hem tutuculuk artıyor. Ama bazı kişilerde ter bezindeki kanalda zannediyorum, kişisel tahminim ya da onlar bunu gösteriyor, tuzu geri alırken klorda bir problem oluşuyor. Kloru geri almakta gecikiyor. Gecik, e, çünkü ziyan etmek istemiyor vücut, e, elektrolitleri dışarı atmak istemez.
Tuzu alırken gecikti mi, tuz dışarıda fazla uzun kaldığı zaman su çekiyor, su çekiyor, su çekiyor. Tuzlu suyu emer. Tuzlu tuz suyu emer. Suyu emdikçe daha fazla, daha fazla.
Yani musluğu kapatmaya çalışırken musluk kapanmıyor. Habire şar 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 akıyor.
Kapanmıyor. Habire dışarıya su geliyor. Bu nerede? Elde, ayak altında ve koltuk altında.
Bir şey sorabilir miyim? Neden herkesin farklı farklı e, terlemesi olur? Neden kimisinin yüzü terler, burnu terler, kimisinin koltuk altı şıpır şıpırdır ve ne yazık ki kimisinin el ve ayakları inanılmaz derecede terliyor? Farklılık ne?
İki neden. Bir kere farklılık herkeste. Kiminin gözü mavi, kiminin yeşil, kimin kahverengi, kiminin saçı siyah, kimininki kızıl. Herkesin farklı bir özelliği var. Bu farklı özellik ter bezlerimizde de var. En fazla bu tip ekrin ter bezi diye böyle bir şeyler diyoruz. Avuç içinde en fazlası. Avuç içinde santimetre karede iki bin adet var. Ve de buradaki tabii çok fazla sıvı atması ve nemlendirmesi gerektiği için kısacası e, bu farklılık kişiden kişiye olabildiği gibi bazı kişilerde de büyük bir olasılıkla incelenmemiş ama D N A zincirinde bir yerde bir şey var. Klor kanalında bir şeyleri geri alamıyor. Kloru geri alamadığı için de sonunda terleme bazı kişilerde genetik farklılıktan dolayı artıyor. Çünkü bu kişilerin çoğunun ailesinde de terleyen, bu şekilde eli ayağı terleyen kişiler vardır. Genetik olduğu için oldu.
Yani kalıtımsal bir şeydir muhtemelen diyoruz.
Kalıtımsal var, yayınlarda.
Peki.